Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz ben Senem. Son sekiz yıldır Avustralya'nın Melbourne şehrinde yaşıyorum ve bu kanalda bildiklerimi, tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Ve Melbourne hakkında bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri Melbourne kışından nasıl nefret ettiğim ve Melbourne'da kışın ne kadar soğuk geçtiği. Melbourne'da kışlar çok soğuk geçer. Peki bunu bilmeyen insanlar neden bu kadar kötü ev yaparlar bilmek istiyorum. Melbourne hakkında bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri arkadaşlar, evleri ısıtamıyor oluşumuz. Isınamıyor. Yepyeni apartmanların dışında böyle benimki gibi biraz orta halli, biraz eski püskü bir eviniz varsa evde ısıtma sistemi yok. Kalorifermiş, kombiymiş, bunlar hak getire. Nelerden oluyor biliyor musunuz? Ya duvara bir tane klima koyuyorlar, hem ısıtıyor hem soğutuyor, ya da yukarı bir tane böyle üflemeli koyuyorlar. O bizde var, gene o gazla çalışıyorsa biraz daha ısıtıyor. Ya da sadece tek bir odada duvarın içine böyle gömülmüş gazlı bir sobaları var. Gazlı gerçekten böyle açıyorsunuz, o gazın sesini duyuyorsunuz. Çıt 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 çıt. Böyle elektrikli hani ateş yaktığınız yeri var. Oradan yakıyorsunuz ve ev ısınıyor. Isınmıyor daha doğrusu. Yalıtım sistemi yok. Çift cam yok. Her yer kapı pencere. Ya bir kere zaten bir arkadaşımın şöyle bir yorumu var. O kadar haklı ki yani çocuk. Ya daha bebelerine ayakkabı şey çorap giydirmeyen insanlar neden evlerini ısıtsın falan diyordu mesela. Çok haklı yani. Soğuğu hissetmediklerini söylüyorlar. Ben sonuna kadar hissediyorum ve benim yani bir ev ısıtamıyor ol- olmam benim için çok büyük sorunlardan biri. Ya bir insan duştan çıktığında böyle duman tüter mi üstünde ya? Evet, çünkü o kadar soğuk ki evler. <sighs> Ve diyeceğim o ki arkadaşlar, soğuk Melbourne evlerinden nefret ediyorum. Otobüs beklemek, tramvay beklemek, herhangi bir şey beklemek Melbourne kışında bir işkence arkadaşlar. Nedenini açıklayayım mı? Çünkü bir beş dakikada bir yağmur yağabilir, beş dakikada bir dolu yağabilir, beş dakikada bir rüzgarlı fırtına çıkabilir, beş dakikada bir güneş açıp sizi yakabilir. Ben bu kadar dengesiz bir hava görmedim. Melbourne'da bir günde dört mevsim yaşanırı okudunuz mu? Bence herkes okumuştur. Bu o kadar doğru bir şey ki yazın ortasında bile bir fırtına kopar, sonra bir anda kırk derecelik bir ateşle tekrar kavurur. Ve Melbourne'da böyle otobüs beklemek, tramvay beklemek bir ölüm aslında. Yani arabaya giderken bile o kadar sinir oluyorum ki ben. Mesela şu anda rüzgar esiyor ya, bu rüzgar nasıl soğuk size anlatamam.
Melbourne'da kışlar genelde on altı on yedi derece olur. Geceleri dörde falan düşer böyle. Çok nadir sıfırın altında kalırız. Ama öyle bir rüzgarımız var ki arkadaşlar. Öyle bir rüzgar var ki böyle ciğerinizi delip geçiyor. Bir de üstüne izolasyonu olmayan evlerde yaşayınca Melbourne kışından nefret etmemek mümkün değil. Melbourne kışında otobüs beklemekten nefret ediyorum. Bak sekiz yıldır Melbourne'da yaşıyorum. Hani sekiz yılda soğuğa alışırsın, kışı sevmezsin. Hani biraz sempatik olur diyorum. Yok. Kış altı ay sürüyor. Yaz aslında yani dolu dolu yaz olması iki ay. Yani bu durumda biz aslında yılın yarısını soğukta geçiriyoruz. Her zaman demişimdir. Tekrar diyorum. Bence en güzel yağmur. Bak yağmur geliyor, görüyor musun? Suratıma damla düştü. Hep diyorum. Bence en güzel şehir Melbourne ama en kötü hava gene Melbourne'da. Sydney olsun, diğer şehirler olsun hava açık başlayıp açık gidiyor. Bakın biraz önce yağmur fırtına vardı. Güneş açtı ama şimdi gene böyle bir yağmur damlaları gelmeye başladı falan. Hani İstanbul'da en azından hava güneşliyse güneşliydi. Kapalıysa kapalıydı, karlıysa karlıydı falan yani. Ve benim Melbourne'da böyle kış zamanı en çok sevmediğim <laughs> şeylerden biri de bir yerden bir yere giderken yürümek. Ya iki dakika yürüyeyim diyorum, tamam mı? Hadi otobüs durağına gideyim, hadi tramvaya gideyim. Bak daha bekleme kısmı bile değil ya. Daha bekleme kısmı bile değil. Böyle kapıyı açıyorsunuz, o rüzgar böyle vuh diyor suratınıza bir geliyor. O böyle buz gibi, tamam mı? Ciğeriniz falan donuyor. Bir de böyle kuru bir soğuğu var. Hani kar yağsa diyeceğim biraz daha iyi olacak ama o da yok. Yani kar yağması için de böyle çok özel bir yere gitmemiz gerekiyor. Yani böyle garip bir kışı olan şehirde yaşıyorum, anlıyor musunuz? Ve e, böyle nasıl diyeyim size? Ya keşke şu hava azıcık daha e, doğru düzgün olsaydı, biraz daha iyi olsaydı da hani biz de bu kadar bu soğuktan acı çekmeseydik. Ve size demek istediğim şu arkadaşlar, Melbourne kışında yürümekten nefret ediyorum. Ve yani Melbourne'da geçen kışlar o kadar soğuk, o kadar soğuk, o kadar kuru ki insan böyle güzel arka bahçesinde oturup bir kahve bir şey içemiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir derttir? Bak, bak kuşlar nasıl ötüyor, yağmur hemen dindi ya. Annem ne oldu? Yuva mı yapıyorsunuz? Ne oldu? Cik cik. İşte bak soğuk olunca böyle bir çıkamıyorsun, oturamıyorsun. Ondan sonra bu arka bahçenin tadını bir çıkaramıyorsun yani. Diyeceğim o açıkçası. <laughs> Çünkü biz arka bahçeleri öyle şımartılmış bir şehir olduğumuz için.
Arkadaşlar yani tabii şimdi şaka bir yana ben e, soğuğu seven bir insan değilim. Melbourne'ın soğuğu gerçekten bildiğiniz soğuklara benzemiyor. Bir Tazmanya, bir biz. Yani ülkenin en güneyinde kaldığımız için en soğuk kesim biziz. Tam tersi olacak. Nasıl saat farkı, işte yedi saat biz her, her şekilde önde gidiyoruz. Mevsimler ters burada, işte sizde kışken bizde yaz. Gene ülkenin e, güneyi ve kuzeyi konusunun, kuzeyinde konusunda tamamen tersler. Ülkenin kuzeyi Darwin tarafı işte. Oralar en sıcak yerleri olurken güney kısımları en soğuk yerleri. Tamam, sıfırın altına düşmüyor, doğru. Evet, yağmur var ama o rüzgar nasıl biliyor musunuz? Hani dedim ya biraz önce işte o rüzgarı bir soluyorsunuz ciğerinizi delip geçiyor diye. Öyle garip ve kuru bir soğuğu var. Akşam bir yerden bir yere yürümek eziyet olabiliyor. Bir yağmur yağıyor, bir yağmıyor. Showers dedikleri bir yağmur var, böyle e, ahmak ıslatan dediğimiz. Hani yani şemsiye açsan olmuyor, başka bir şey yapsan olmuyor. Burada gumbotlar, o işte hani plastik çizmeler var ya, o yüzden bu kadar şeyler, popülerler. Çünkü giyiyorsun ayağına, sel mel götürdüğünde bir şey olduğunda falan ayağında işte çizmen var, plastik çizmeyle yürüyorsun falan. İnsanlar sürekli yağmurluklarıyla. Ve benim dediğim bir şey var. Eğer çantanızda sweatshirtle mayoyu aynı anda taşıyorsanız gerçekten bir Melbourne insanı olmuşsunuzdur. Çünkü bir on dakika böyle nasıl diyeyim fırtına koparıyor bilmem ne. Bir on dakika sonra kırk beş dereceye bir anda çıkabiliyor yani. Ee, tek güzel yanı şu, bu havasız, havanın dengesizliği. Yazın üç gün dört gün böyle kırk derecelerde yanıyorsanız iki gün mutlaka yirmiye düşer ve sizi serinletir. Tek sevdiğim yanı bu. Ama genel olarak altı aylık bir kış ayından hoşlanmıyorum, nefret ediyorum. Bu da doğru. Oh, ben söyledim, benden çıktı. Bunu alın bir köşeye koyun. Artık bilgi videosu olarak mı izlersiniz? Senem'in gene böyle içini döktüğü bir video olarak mı izlersiniz? Turist olarak buraya gelecektiniz, hava nasılmış bir de ondan dinleyelim diye mi işte bir kenara atarsanız gerisi size kalmış durumda arkadaşlar. Ben burada bu bölümü artık bitiriyorum. Çünkü bana biraz daha yani zaman verirseniz bu sefer de Melbourne yazından şikayet etmeye başlayacağım ama yok. Yazı çok özledim. Ee, yazı sabırsızlıkla bekliyorum. Ve beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız, aboneliğin yanındaki o küçük çan var ya, onu da tıklarsanız video yüklediğim anda size ileti gelecektir. Böylece yeni videolardan da haberdar olacaksınızdır. Günlük hayat nasılmış Senemcim, sana soracağımız sorular var bilmem ne derseniz Aşağıda yorum kutusu var. Oraya yorumlarınızı, sorularınızı ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Ha ben biraz daha görseli istiyorum. Sen bol bol işte story atıyormuşsun, live yapıyormuşsun bilmem ne derseniz de o zaman Instagram'da beni bulun. Senems Melbourne Diary olarak geçiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.